Merhabalar.
Merhaba. Ne yapıyoruz bugün?
Bu bugün arabamızı yıkıyoruz.
İlk önce hemen bak bunları çıkartalım, tamam mı? Kaç oradan bakayım.
Tamam. Ben
Oh, çat.
çat.
Bunu da şey yapalım.
Evet.
Oh, Eymen ne nasıl ses çıkıyor değil mi böyle?
Çat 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 çat.
Gel. Aa, düzgün çek.
Tamam. <laughs>
Güzel çek.
Tamam, güzel çekeceğim.
Gel göster şuraya bak. Şimdi bunu da alalım.
Bakın arabayı görüyorsunuz.
Evet. Bak bunu da oraya atayım böyle ses çıksın ya. Güzel çek oğlum. Güzel kameramanlık yap bana.
Tamam. Çat.
Merhaba, el sallayalım mı? Gel bakalım, ön kapıyı da açalım. Aha aha. Eymen bunu da yaptık. Arabaya bak şimdi. Şimdi operasyonu başlayalım. Eymen durdur videoyu.
Evet.
Al deterjan da getirdim.
Bak.
Evet.
Ama o kapıları açıyorsun da araba
Eymen bak. Çekiyor musun? Gel yaklaş bakayım gel. Eymen.
Çekiyorum.
Bir, bazen durdur videoyu babacığım. Eymen bunu ne yapayım böyle? Uzanayım mı şöyle ya?
Uzan uzan uzan.
Aa bir de kulağımda çat diye gidiyormuş ya Eymen. Eymen, Eymen. Eymen buraya da uzandım bak. Oluyor mu kanka?
Kamera geldi ya.
Eymen şuraya al. Bak bak bak. Burası tamam. Eymen dur. Dur dur, arka videoya gideceğiz. Dur.
Tamam.
Aa kafam. Aa sıkıştım, evet çok sıkıştım.
Sıkıştın mı?
Of Eymen uzanıyorum böyle bak. Eymen. Merhaba.
Merhaba.
Eymen.
Hı.
Ne haber?
İyiyim.
Sen konuş, takipçilerinle, abonelerinle konuş.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğen beğenirseniz seviniriz.
Durdur bakalım Eymen.
Wow, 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 wow.
Eymen gel. Kapılara buraya gel bak. Eymen baksana. Tozu görüyor musun nasıl?
Bu vid- yanlışlıkla kapattım ama arkadaşlar az önce videoyu kapattım ama burada ben burayı editlerim. Yani, yani birleştiririm.
Eymen şimdi şeye geçeceğiz. İnce temizliğe geçeceğiz. Durdur bakalım.
Evet, kol, kolun Oh my god, this is car.
Durdur.
Oh my god, this is car.
Eymen feneri mi açtı? Eymen feneri mi açtı?
Oh my god.
Eymen şurayı da alıyorum bak. İnce detayları görüyor musun? Burayı da alayım kanka. Dur. Gel şu arka koltuğa geç geç geç. Buraya. Evet çok güzel. Dur dur Eymen.
This is car. Çu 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 çu. Evet, görüyorsunuz.
Ben bulaşık deterjanı getirdim ama neyle yıkadı bilmiyorum.
Görüyorsunuz lekeleri. Görüyorsunuz.
Sor. Yanlış bir şey yapmayalım.
Bakın burada da kova var. İçi boş. İçi boş. Kuruyoruz içine girdik. Çıkıyoruz.
Bebe şampuanı
Alo.
Çıktık.
Neredesin?
Baba ne haber?
Dur babacığım. Şimdi burası bitti.
Ee, ya bu arabanın dışını yıkayacağız ya, ne katıyorsun sen yıkıyorsun?
Evet. Ben bu arada kameradayım.
Abla bunu dökeceğim mi normal?
Fırça varsa diyor banyoda.
Yap anne. Güzel çekseydin. Parmağını çok şey yapma.
Evet arkadaşlar, suya giriyoruz.
Bak bu çok güzel hemen araba yıkamada bebe şampuanı. Bak bunu var ya böyle sıkıyorsun limon gibi. Sulanacak bu, tamam mı? Oh şıkır şıkır ondan sonra. Ver bakalım.
Köpürt elini.
Elimlere bak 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 Eymen. Bak bak. İşte görüyor musun?
Salak mısın lan?
Eyvah battık Eymen. Eymen bak. Oh. Yarasın babana rahmet. Eymen dur oğlum gel ön tarafa gel. Oğlum bu namaz abdesti gibi oldu lan Eymen. Vallahi billahi. Eymen kovayı alalım gel şu tarafa gidelim gel. Düş peşime.
Yok ben yani.
Bak Eymen gel seni ben şimdi var ya bak bak Eymen. Al sana da.
Allah. Islandım. Kamera ıslandı mı?
Yok kameraya bir şey olmaz ya. Kameraman neredesin gel buraya.
Ben buradayım.
Senin yüzünden ıslandım.
Ben de ıslandım, patladı gitti. Gel Eymen.
Islan.
Eymen seni fırçalayayım mı? Gel buraya gel. Seni fırçalayayım.
Aa, aa.
Eymen buraya kuş sıçmış ya.
Evet.
Doğal oldu. Doğal video oldu ha Eymen. Ey maşallah. Eymen yeni mesleğimi buldum oğlum. Pastacılığı bırakıyorum. Araba yıkama şeyi açıyorum.
Baba, şu, baba şurada yaprak kalmış.
O gider gider oğlum. Bak dur.
Ha, gitti.
Eymen. Yeni mesleğimi buldum.
Artık araba yıkıyorsun.
Evet, araba yıkıyorum artık. Kaç lira yapalım araba yıkamayı?
Bir milyon.
bir milyon mu?
Evet.
bir milyonu var, bize hayatta kimse vermez.
Bence de o zaman yüz lira yapalım. Norm normalde kaç lira?
Sen çek bakayım güzelce. Bak şöyle bak bak. Eymen hakikaten bak bir şey söyleyeyim mi bak. Araba var ya.
Lan?
Şey gibi oldu aynı. Fıstık gibi vallahi baksana.
Kuş mu yaptı?
He?
Kuş mu sıçtı?
Bak bak. Gel. Düş peşime gel. Eymen bu araba yıkama stili bende bana ait ya baksana. Değişik bir yıkama versiyonu oldu.
Evet.
He?
Normalde insanlar şey gidip yapar, şey gidip yıkatır bunu ama biz, biz bedava yapıyoruz bunu.
Evet. Dökeyim mi su mu?
Onları da şimdi kovayla tekrardan durula ablam, sonra bezle. Kovaya dök.
Bu, bu.
Motora bakın, motora.
Eymen.
Evet, durlayacağız.
Ondan sonra silme işi var. Gel bak bakayım. Oh baban rahmet.
Baban. Rahmet. Oy. Aa, ıslandım. Bacağım ıslandı.
Kurur bir şey olmaz. Hava on numara oğlum. Çek sen bırak onu bırak bırak layladan bırak. Araba elini çek gel.
Islandım. Neyse eve gidip üstümü değiştiririm.
Hadi. Eyvah. Kendim de yıkadım Eymen.
Hmm.
Bak orada havlu var.
Eymen dur bakayım. Tamam.
Bezler var orada.
Eymen bu mu?
Bak havlu var, bak bak oraya koydum ha.
Eymen gel bakayım. Çekiyor musun oğlum?
Evet. Şu an altı, altı dakika.
Oo. Temiz oldu değil mi? Eymen parlıyor mu araba?
Bir bakmadım.
Yakından çek bak nasıl parlıyor bak gel bak. Tertemiz oldu bak.
Bak. Of. Eymen. Nasıl? Başarılı mı? Benim çekiyorsun, arabayı mı çekiyorsun Eymen?
Evet bak. Seni de çekiyorum arabayı da.
Vallahi. Beni meşhur mu edeceksin?
Evet.
Vallahi.
Dur şöyle bir fot- fotoğraf çekeyim.
Çek bakalım.
Dur. Video çekerken değil. Al çektim.
Eymen sen bitir videoyu. Ben bak bitti. Sen şey yap.
Evet.
Güzel bir kapanış yap.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Neyse ben burayı belki bölerim. Hadi bay bay.